Essen ve Zonguldak arasında başlatılan ekonomik işbirliği kapsamında düzenlenen Türk-Alman Ekonomi Konferansı Essen Belediye Başkanı Thomas Kaufmann'ın destekleriyle gerçekleşti. Avrupa Zonguldaklar Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Suat Değirmencioğlu ve Sedat Kutucu derneklerini bu önemli konferansa başarıyla temsil etti. Essen Belediyesi tarafından yapılan bilgilendirme sunumunda Zonguldak ve çevresinden tanınmış firmaların yanı sıra Öksüz Doğaltaş A Ş, Çanakçılar gibi önde gelen şirketlerin de aralarında bulundu. yirmi sekiz Türk firmasıyla Ruhr bölgesinin elli firmanın katıldığı belirtildi. Konferans on altı Şubat iki bin yirmi dört Cuma günü saat dokuz on dört arasında gerçekleşti. Konferansın amacı iki bölge arasındaki ekonomik işbirliğini güçlendirmek ve aynı sektörde faaliyet gösteren ticari kuruluşları bir araya getirerek ticaret alanlarını geliştirmek olarak açıklandı. Essen Belediye Başkanı Thomas Kaufmann'ın geçtiğimiz yıllarda Zonguldak ziyareti sonrasında atılan adımlar bu konferansın düzenlenmesine etkili oldu. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir, Zonguldak Valiliği adına Vali Yardımcısı Turgut Subaşı, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı temsilcileri ve Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Essen'de gerçekleşen konferansta bir araya gelerek ikili ilişkileri güçlendirdi. Avrupa Zonguldaklar Derneği'nden yapılan açıklamada ise çalışmaların başarılı olmasını ve iki bölge arasındaki ekonomik işbirliğinin daha da güçlenmesini dilendi.